Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Batı Cephesi Savaşları'nın üçüncüsü olan Kütahya Eskişehir Savaşları ve dördüncüsü olan Sakarya Meydan Muharebesi'ni anlatacağız. Şimdi Kütahya Eskişehir Savaşları'na gelmeden önce iki tane savaşımızın daha olduğunu biliyoruz. İşte birinci İnönü Muharebesi, ikinci İnönü Muharebesi ve ardından üçüncüsü Kütahya Eskişehir Muharebeleri. Şimdi birinci İnönü Muharebesi arkadaşlar Türk ordusunun Batı cephesindeki ilk savunma mücadelesiydi ve Türk zaferiyle sonuçlanmıştı. Hemen arkasından İtilaf Devletleri Londra'da bir konferans yapıp Sevr Antlaşması'nı Türk tarafına kabul ettirmeyi planlamışlardı. Fakat orada bir sonuç çıkmamıştı. Karşımıza çıkan Sevr Antlaşması'nın neredeyse aynısıydı ve Türk tarafı Londra konferansında bu antlaşma esaslarını kabul etmedi ve ülkeye geri döndüler. Bunun üzerine İtilaf Devletleri Yunan ordularını bir kez daha harekete geçirdiler ve ikinci İnönü Muharebesi yaşanmıştı. Ve bu savaşı da Türk ordusu zaferle kazandı arkadaşlar. Ardından e, üçüncüsü olan arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşları da şöyle süre, şu süreç sonucunda başlıyor. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra Refet Bele Güney bölgesinin komutanıydı. Refet Bele emrindeki askeri birliklerle Yunanlara karşı Aslıhanlar ve Dumlupınar saldırılarını yapıyor arkadaşlar. Ve bu saldırılar sonucunda başarısız oluyor. Hatta burada da demiştik ki bu başarısızlık Türk ordusunun henüz saldıracak kadar güçlü olmadığını göstergesidir demiştim. İşte şimdi o Aslıhanlar Dumlupınar saldırılarından küçük o saldırı olayımız başarısızlıkla sonuçlanınca Yunan orduları daha güçlü bir kuvvetle harekete geçtiler ve e, arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşları'nın yaşandığı saldırıyı gerçekleştirdiler. Bu noktada Kütahya Eskişehir Savaşı muharebeleri yine savunma özelliğindedir. Türk ordusu, yani Yunanlar saldırıyor arkadaşlar, biz beklemedeyiz ve ardından savaşın sonucu Yunan başarısıyla arkadaşlar sonuçlanıyor. Yani bu noktada Batı cephesinde Türk ordusunun ilk yenilgisi olacaktır. İlk ve tek yenilgisi, son yenilgisi de diyeceğiz arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşları on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında yaşanmıştır arkadaşlar. Ve Yunan ordusu on Temmuz'da saldırıya başladı. E, bu arada iki koldan saldırıya başladılar. İnönü e, Eskişehir e, kolundan, bir de Afyon-Kütahya kolu olmak üzere iki koldan arkadaşlar aynı anda saldırıya geçtiler. Türk ordusu bu saldırıya hazırlıksızdı arkadaşlar. Ve bir de birinci, ikinci İnönü muharebelerini yapmış ve açıkçası düzenli ordu yeni kurulduğu için arkadaşlar ilk iki savaşta da yıpranmıştı. Ve bu noktada gerek hazırlıksız yakalanması, gerek yıpranmış olması ve bir de seferberlik ilan etmemesi nedeniyle bu savaşı arkadaşlar maalesef kaybediyoruz. Ve Mustafa Kemal yirmi beş Temmuz'da Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'ye gönderdiği telgrafta da Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekmesini istemiştir ve Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Buradaki amaç Türk ordusunun tamamen yok olmasına engel olmak, Yunan ordularının arkadaşlar saldırısını bir nebze de olsa durdurmak ve bu maksatla arkadaşlar bir savunma amaçlı Sakarya Nehri'nden set amaçlı, savunma amaçlı arkadaşlar böyle bir yola başvurulmuştur ve böylece arkadaşlar Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Tabi bu ilerleyen süreçte Mustafa Kemal ve düzenli orduya da tepkinin ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Sonuçlarına bakacak olursak Kütahya Eskişehir muharebelerini Türk ordusu arkadaşlar kaybetmiştir. Sonuçları itibariyle düzenli orduların ilk ve tek yenilgisi olarak tarihe geçmiştir. Afyon, Kütahya, Eskişehir Yunan ordusunun eline geçmiştir arkadaşlar. Yunan ordusu Polatlı'ya kadar ilerlemiştir. Hatta Yunan kralı Konstantin İzmir'e geldi. Hatta orada bir miting yapıldı. Bir sonraki mitinglerinin de Ankara'da yapılacağına dair halkı coşkuya arkadaşlar getirmiştir. Ee, böyle bir olay da yine yaşandı arkadaşlar. İtalya Anadolu'dan çekilmekten vazgeçmiştir ki ikinci İnönü Muharebesi'nde ilk defa çekilme kararı almıştı. Ve biz e, bu savaşı kaybedince çekilmekten vazgeçtiler. Yine Fransa ateşkes görüşmeleri için İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra Ankara'ya Franklin Bouillon'u göndermişti. Onlar da arkadaşlar çekilmekten vazgeçtiler ve ateşkes görüşmelerini durdurmuşlardır. Mustafa Kemal ve düzenli orduya tepki ortaya çıkmıştır. Hatta Kuvayi Milliye'ye geri dönüş bile gündeme gelmiştir. E, bu bir tartışma konusu bile olmuştur. Meclisin yerinin değişikliği gündeme geldi arkadaşlar. Bir grup milletvekili meclisin arkadaşlar Anadolu'ya, e, Ankara'dan daha doğuya bir yere çekmeyi arkadaşlar önermişlerdir. Yer olarak da Kayseri gündeme gelmiştir arkadaşlar. Tabi bir grup ki Mustafa Kemal'e dahil olmak üzere meclisin kesinlikle taşınmasından yana değildi. Çünkü meclisin taşınması Türk milleti gözünde olumsuz bir etki yaratabilirdi. Bu yüzden halkın güvenini kırabilirdi. İşte bu yüzden kesinlikle meclisin yerinin değiştirilmesini istememiştir Mustafa Kemal. Hatta bunlar işte mecliste tartışma konusu olmuştur. Bu noktada Mustafa Kemal'in işini kolaylaştıran bir kişi vardır arkadaşlar. Meclisin Ankara'da kalmasını sağlamaya yönelik çok önemli bir şahsiyet arkadaşlar. Dersim milletvekili veya işte Tunceli milletvekili de diyebiliriz. Diyap Ağa vardı arkadaşlar. Diyap Ağa'nın da arkadaşlar meclisteki konuşması nedeniyle meclisin Ankara'da kalması da sağlanacaktır. Bu noktada Mustafa Kemal'e de yardımları dokunacaktır arkadaşlar. Nitekim meclis Ankara'da kalıyor arkadaşlar. Ardından Mustafa Kemal'e arkadaşlar başkomutanlık yetkisi verilecektir. Hem Mustafa Kemal'i sevenler, ona güvenenler ve inananlar bu e, kanunun çıkarılmasını sağladılar. Hatta burada mecliste Mustafa Kemal'e muhalefetlik yapanlar bile Mustafa Kemal'in başkomutan seçilmesi için oy kullanmışlardır ve bu yetki çıkarılmıştır. Burada arkadaşlar şöyle bir yorum yapabiliriz.
Mustafa Kemal'e oy verenler içerisinde onu destekleyenler, savunup ve inananlar Mustafa Kemal'in büyük bir şahsiyet olduğunu, başarılı bir kişi olduğunu ve bu mücadelede kendisine güvendiklerinden dolayı bu kanunun çıkarılmasını istemişlerdir. Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal'e muhalefetlik edenler de burada oy kullanıp bu yetkinin çıkarılmasını istemekle de şunu düşünmüşlerdir. Zaten nasıl olsa bu Türk ordusu bu savaşı kaybetti ve savaşı kaybettiğimizde de fatura Mustafa Kemal'e çıksın diye Mustafa Kemal'e bu noktada oy vereceklerdir. Ve her iki tarafın oyuyla Mustafa Kemal başkomutan seçilecektir. Mustafa Kemal başkomutan seçilince arkadaşlar askerlik mesleğine tekrar geri dönmüştür. Ne zaman en son bu görevi yürütmüştür arkadaşlar? Amasya Genelgesi'nden sonra bu yetkisine son verildiği için e, Amasya Genelgesi Osmanlı'daki son çalışmasıydı arkadaşlar. Ve dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviydi son görevi de. İşte bu noktada Amasya Genelgesi'nden sonra e, istifa etmesi, e, işte tekrar askerlik mesleğine geri dönmesi de işte böylece Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra olmuştur. Sakarya Meydan Muharebesi'nden de önce olmuştur deriz arkadaşlar. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir. İki gün sonra yedi sekiz Ağustos'ta arkadaşlar Türk ordusunun e, o şartlarda savaşamayacağını anlayan Mustafa Kemal orduya arkadaşlar acil yardım amaçlı Tekalifi Milliye emirliklerini yayınlamıştır. Ve bu nedenle bu çıkarılan arkadaşlar e, kanunla çıkarılan emirliklerle, bunlar milli yükümlülükler kanunu olarak da ifade ediliyor arkadaşlar. Herkesin zorunlu olarak orduya yardım yapması amacıyla çıkarılan bir kanundur bu. Amaç ordunun ihtiyaçlarını gidermektir. Çünkü o şartlarda ordunun mücadele etmesi mümkün değildi. İşte orduyu toparlayabilme adına Tekalif-i Milliye Emirlikleri, diğer bir ismiyle Milli Yükümlülükler Kanunu çıkarılmıştır. Bu kanunun çıkarılması, bakın bunlarla ilgili önce bir özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra emirliklerin içerisinde neler olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Genel özellikleri karşımıza çok çıkar. Tekalif-i Milli Emirliklerinin şöyle diyoruz. Mustafa Kemal'in yasama yetkisini kullandığını göstermektedir. Türk milleti fedakarlığa çağrılmıştır. Topyekün bir mücadelenin göstergesidir. Hani milli mücadele için topyekün bir savaş diyoruz ya, işte bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Türk milleti bütün varı ve yoğuyla artık ne varsa orduya arkadaşlar yardım yapacaktır. Hep birlikte bu vatan kurtarılacaktır arkadaşlar. Sonra her aileden bir askerin ihtiyaçlarını giderecek malzemeler istenmiştir. Ve bu Osmanlı Devleti'ndeki olağanüstü durumlarda çıkartılan bir vergiye benzetiliyor arkadaşlar. Osmanlı'daki avarız vergisine benzetilir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar.
İl ve ilçelerde yardım komisyonlukları kurulmuştur. Ve bu yardımların toplanması esnasında herhangi bir problem yaşanmasın diye de bazı illerde arkadaşlar istiklal mahkemeleri kurulmuştur. İşte Ankara, Konya, Kastamonu, Kayseri gibi şehirlerimizde istiklal mahkemeleri de yine kurulmuştur arkadaşlar. Peki bu emirlikler içerisinde neler var? Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Kısaca yazdım onları da. Halkın elindeki silah ve cephane üç gün içerisinde orduya teslim edilecekti. Eli silah tutan herkes ordunun emrine girecekti. Seferberlik ilan edilmişti zaten. Her aile birer çift çorap, işte çarık verecekti. Her aile bir askerin e, giyim ihtiyacını giderecek malzemeyi arkadaşlar verecek. Bir kat çamaşır falan vereceklerdi. Yiyecek ve giyecek mallarının yüzde kırkına el konulmuştur. Tabi bunların hepsi e, daha sonra iade edilmek üzere arkadaşlar alınmıştır. Yani şartlı alınıyor. E, sonra her türlü makineli aracın yüzde kırkına el konulmuştur. E, binek hayvanlar yine taşıtların yüzde yirmisine arkadaşlar el konulmuştur. Zanaatkarlar, işte silah yapımını, tamirini yapan bilenler, işte e, terziler olsun, işte silahçılar olsun, e, aklınıza gelebilecek bütün zanaatkarlar arkadaşlar ordunun emrine gireceklerdi. Sonra araç sahibi olanlar e, ayda e, bir kere mahsus olmak üzere yüz kilometre ordunun emrine girecek ve askeri ulaşım yapacaklardı. Ve bunun gibi arkadaşlar bir dizi kararların ilan edildiği emirliklerdir. Ve bunlarla arkadaşlar ordunun önemli ihtiyaçları giderilmiş olacak ve bir bakıma orduya taze kan gelecektir arkadaşlar. Bu açıdan da ordunun kendini toparlayıp daha iyi mücadelesi sağlanmış olacaktır. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar yardımlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce çıkarılmıştır. Ama en büyük etkisini Büyük Taarruz'da arkadaşlar göstermiştir. Zaten yedi sekiz Ağustos'ta bakın emirlik çıkarılıyor. Biz Sakarya Meydan Muharebesi'ne yirmi üç Ağustos'ta arkadaşlar başlayacağız. Yaklaşık iki hafta. Yani bu süre içerisinde zaman kısa olduğu için ve yardımlarda binek hayvanlarla e, çevre illerde arkadaşlar toplandığından e, geldiğinden dolayı yani Sakarya yardımlar ulaşmıştır ama çok uzak bölgedekiler gelmemiştir. Bu nedenle yardımlar ilk etapta Sakarya Meydan Muharebesi'nde etkisini gösterse de en büyük etki Büyük Taarruz'da yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde etkisini gösterecektir. Yine bu Kütahya Eskişehir Savaşı'nın sırasında çok önemli bir kongre yapılmıştır. Bu bir sınav sorusu arkadaşlar aynı zamanda. Mustafa Kemal'in de içerisinde bulunduğu ve açılış konuşmasını yaptığı e, arkadaşlar e, ilk Muarif Kongresi yapılmıştır arkadaşlar. Öğretmenler toplanarak eğitimle ilgili kararlar alınmıştır. Ve yapıldığı yer ise arkadaşlar Darül Muallim'in konferans salonu. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Darül Muallim'in konferans salonunda ilk Maarif Kongresi bu savaş esnasında yapılmıştır. Bu neyin göstergesidir arkadaşlar?
Çok yönlü bir mücadele yapıldığının göstergesidir. Bir yanda ordu cephede mücadele ederken diğer yandan arkadaşlar eğitim camiası toplandı. Eğitimle ilgili önemli kararlar alınıyor. Bu hem eğitime önem verildiğinin göstergesidir hem de çok yönlü bir mücadele yapıldığının da göstergesidir. Evet, Kütahya Eskişehir muharebeleri bu şekildeydi. Şimdi geliyoruz arkadaşlar Batı Cephesi Savaşları'nın dördüncüsü olan ve en önemlilerinden biri olan Sakarya Meydan Muharebesi'ne geçeceğiz arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'nin yapılma sebebi Yunan ordusunun Kütahya Eskişehir Savaşları'nda e, başarı kazanması onları cesaretlendirmiştir. Hazır Türk ordusu Sakarya Nehri'nin de doğusuna çekilmişken saldırı yapıp Türk ordusunu yok etmeyi, işte Ankara'ya girmeyi, T B M M'yi yok etmeyi ve Sevr Antlaşması'nı hayata geçirmeyi planlıyorlardı. Zaten bütün Batı Cephesi savaşlarının sebepleri hep aynıdır arkadaşlar. Bu noktada da aynı şekilde burada da onu görmekteyiz. Ve Sakarya Meydan Muharebesi yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında arkadaşlar yapılmıştır. yirmi iki gün yirmi iki gece süren arkadaşlar bir meydan muharebesi olmuştur. Savaşımız savunma özelliğidir, özelliğindedir ki son savunma savaşıdır. Batı cephesinin son savunma mücadelesidir. İlki birinci İnönü Muharebesi, son savunma ise arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Ve sonuç Türk başarısıyla sonuçlanacaktır. Bir de şunları bilmemiz gerekiyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nin iki ismi daha vardır. Subaylar Savaşı, çok sayıda subayın bu savaşa katılması ve bir de çok sayıda subayın bu savaşta şehit olmasından dolayı da arkadaşlar üç yüz elli, üç yüz elliye yakın arkadaşlar şehidimiz var subay olarak. Bu açıdan da önemlidir. Hatta Cumhuriyet tarihinde de eğitimli insan açığının da çıkmasına da sebep olacaktır bu durum. İkinci ismi ise Sakarya Merha, Melhame-i Kübrası olarak da ifade ediliyor. Bu da Mustafa Kemal'in bu savaş için kullandığı ifade arkadaşlar. Çok zorlu ve kanlı bir mücadele olması nedeniyle Melhame-i Kübra ismini de yine vermişlerdir. Ki Mustafa Kemal'in verdiği isimdir. Ve bu savaş arkadaşlar dediğimiz gibi yirmi üç Ağustos'ta Yunan ordusunun saldırısıyla başlamıştır. Ve ilk etapta Yunanlar bir başarı arkadaşlar kazanmışlardır. Daha sonra Mustafa Kemal bu savaşta ilk defa başkomutan olarak görev alacaktır. Mustafa Kemal'in başkomutan olarak girdiği ilk savaş arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi. Ve bununla ilgili birkaç bilgi daha arkadaşlar vereyim size. Mustafa Kemal'imiz başkomutan arkadaşlar. Genelkurmay Başkanımız Fevzi Çakmak Paşa, Batı Cephesi Komutanı arkadaşlar İsmet İnönü, Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü arkadaşlar. Savaşımızın amacı Yunan saldırısını durdurmak ve düşmanı ülkeden arkadaşlar atmaya çalışmak. E, parolamız ya istiklal ya ölümdür.
E, stratejimiz ise Mustafa Kemal'in belirlediği ve dünya tarihinde bir ilk olarak belirlediği bir savaş stratejisi var arkadaşlar. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O sathı bütün vatandır ve bütün topraklarımız askerlerin kanıyla sulanmadığı takdirde arkadaşlar bu mücadele bırakmak yoktur demiştir. Ve bu noktada savaşın stratejisini de belirlemiştir. Ve ilk defa dünya tarihinde bir çizgi halinde değil, bütün alanın, bütün vatanın savunulması amacıyla bir strateji belirlenmiştir. Bu açıdan da bir ilktir arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunu Ösym birkaç kez sordu arkadaşlar. Önemlidir. Yani hangi savaşla ilgili Mustafa Kemal hangi ifadeleri kullanmıştır, bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Ve savaş dediğimiz gibi yirmi iki gün yirmi iki gece sürdü ve savaş Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır arkadaşlar. Önemli bir e, mücadele olmuştur. Sonuçlarına baktığımız zaman düzenli ordunun son savunma savaşıdır arkadaşlar. Ve Yunan saldırı gücü kırılmıştır. Türk ordusu Sakarya Nehri'nin batısına geçmiştir. Yani bir nebze olsa da arkadaşlar Sakarya'da bir saldırı da vardır. Yani doğu, e, Sakarya Nehri'nin doğusundan batısına geçmiş olmak bir taarruzu da arkadaşlar bakın gerektiriyordu. Bu nedenle Sakarya'da hem savunma vardır hem saldırı vardır. Bunu da arkadaşlar iyi bilmeniz lazım. Yine bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana bozgunundan beri Türklerin geri çekilmesi artık sona ermiştir. Bu son geri çekilme olmuştur arkadaşlar. Yine Mustafa Kemal'e gazilik ünvanı ve mareşallik rütbesi verilmiştir. Bakın biri rütbe biri ünvan, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bazen bunu karıştırarak sorabiliyorlar. Bu önemlidir arkadaşlar. Gazilik ünvandır, mareşallik bir rütbedir arkadaşlar. Bunlar Mustafa Kemal'e verilmiştir. Yine İngiltere ile esir mübadelesi yapılmıştır. Esirler karşılıklı değiştirilmiştir. Yine İngilizler Malta adasındaki Türkleri serbest bırakmışlardır. İngilizlerin Yunan ordusuna güveni sarsılmıştır. Yani Kütahya Eskişehir Muharebesi hariç bütün savaşları kaybetti Yunan ordusu ve güveni iyice sarsılmıştır İngilizlerin Yunanlara. İtalya silah ve mühimmatlarını bırakarak Anadolu'dan tamamen çekilmiştir. Ki bunu da bakın üç aşamada ifade ediyoruz. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra ilk defa Yunanlılar çekilmeye başladı. Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra çekilmekten vazgeçti ve Sakarya Meydanı Muharebesi'nden sonra da tamamen ülkeyi bırakıp gitmişlerdir arkadaşlar. Silah ve mühimmatlarını da bize bıraktılar arkadaşlar. Hatta o silah ve mühimmatlar da büyük taarruzda da kullanılacaktır. Ukrayna ile dostluk antlaşması imzalanmıştır. Kafkas Cumhuriyetleri Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ile de bir anlaşma yapılmıştır. Buna da biz Kars Antlaşması diyoruz. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir yılında tarihinde yapılmış bir anlaşma. Bu anlaşmanın önemli maddeleri var arkadaşlar. Kars Antlaşması'nın özelliklerine baktığımız zaman Nahçıvan özellik alacaktı. Evet, Nahçıvan'a özellik verilecek. İstanbul'un güvenliği sağlandığında boğazlar ticarete açılacaktır arkadaşlar. Ee, Kafkas Cumhuriyetleri ile Türkiye'nin Kafkas Cumhuriyetleri Türkiye'nin tanımadığı bir uluslararası belge veya bir anlaşmayı onlar da tanımayacaktı. Öyle bir maddesi var arkadaşlar. Yine Kafkas Cumhuriyetleri kapitülasyonların kaldırıldığını kabul edecekler. Taraflar arasında ticaret, gümrük, sağlık ve güvenlik konusunda ortak tedbirler alınacaktı. Taraflar arasında haberleşme ve ulaşım da geliştirilecekti arkadaşlar. Bu anlaşmanın arkadaşlar çok önemli bir özelliği var. Sınav sorusudur. Anlaşma e, Moskova Anlaşması'nın bir devamı niteliğindedir ve Doğu sınırına son şeklini veren anlaşmadır. Evet, Doğu sınırını kesinleştiren anlaşma Kars Antlaşması'dır. Lozan Antlaşması'nda da Doğu sınırı Kars Antlaşması baz alınarak oluşturulacaktır arkadaşlar. Şimdi üç tane anlaşmamız var arkadaşlar bu Doğu cephesiyle ilgili. İlk sınırı çizen arkadaşlar Gümrü Antlaşması. Daha sonra Moskova Antlaşması ve son olarak da arkadaşlar Kars Antlaşması. Üçünün ortak özelliği, sınav sorusu. Üç anlaşmanın ortak özelliği Doğu ile ilgili sınırların belirlenmesinde etkili olmaları. Evet, bu bir sınav sorusudur arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nin son bir sonucu var arkadaşlar. Bir de Fransa ile de Ankara Antlaşması yapılmıştır. Bakın burada kafanız karışmasın. Biz Fransa ile Güney cephesinde mücadele ediyoruz arkadaşlar. Yani Güney cephesinde yaptığımız mücadele Batı cephesi savaşlarının seyrine göre şekil almıştır. Bu yüzden Sakarya Meydan Muharebesi bakın Batı cephesinde yaptığımız dördüncü savaştı. Bu savaş Güney cephesinin sona ermesini de sağlamıştır. Ve Fransa ile güneyde mücadelemiz Ankara Antlaşması ile sona erdirilecektir. Sakarya'dan sonra. Ve yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Fransa ile Ankara Antlaşması yapıldı. Bu antlaşmaya göre T B M M ile Fransa arasındaki mücadele sona erecek. Güney cephesi kapatılacak. Fransa işgal ettiği bölgeleri terk edecek, boşaltacak. Esirler karşılıklı bırakılacak. Nusaybin, Cizre, Kilis Türklerde kalacak ve iki ay içerisinde Türk ordusu o hattın kuzeyine, Fransa ordusu da o hattın güneyine çekilecekti. Hatay ve İskenderun'da dili Türkçe olan özel bir yönetim oluşturulacaktı ve bu bölge Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılacaktı. Bu açıdan bu arkadaşlar bu madde Hatay'ın kaybedilmesine sebep olmuştur arkadaşlar ve Misak-ı Milli'den verilen ikinci taviz olarak karşımıza çıkıyor. Tabi daha sonra Hatay'ı alacağız. bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye'ye dahil olacaktır. Anavatana katılacaktır ama yani yirmi bir ile otuz altı arasında arkadaşlar Türkiye'nin sınırları dışındaki bir toprağıydı. Yani bu noktada yani kaybettiğimiz bir yerde daha sonra ne yapacağız? otuz dokuzda alacağız arkadaşlar.
Ee, bu arada Fransızlar arkadaşlar mandasına bırakılmıştır. E, Fransızların bu bölgeyi bırakması da İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma olasılığının artması üzerine o bölgelerden mandasını çekeceklerdir. Ve Hatay Devlet Meclisi yaptığı seçimle de ne yapacaktır? Anavatana katılacaktır. Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu Caber Kalesi de arkadaşlar Türk toprağı olarak kalacaktı ve Türk ordusu tarafından korunacaktı. Bunu da arkadaşlar biliyorsunuz Şah Fırat operasyonuyla ne yapılmıştır arkadaşlar? Yeri değiştirilmiştir. Evet, bu da arkadaşlar Ankara Antlaşması'nın e, özellikleriydi. Şimdi önemine bakacak olursak bu anlaşmanın bir, Hatay hariç güney sınırımız çizilmiştir arkadaşlar. Hatay Misak-ı Milli'den verilen ikinci tavizdir. Batum, e, Batum'dan sonra biliyorsunuz Moskova Antlaşması'yla Batum'u Gürcistan'a bırakmıştık. E, Batum'dan sonra Hatay Misak-ı Milli'den verilen ikinci tavizdir. Fransa T B M M'yi tanıyan arkadaşlar ilk itilaf devleti olmuştur. Fransa ile anlaşma imzalamamız ki Fransa'nın bir itilaf devleti olması nedeniyle T B M M'yi tanıyan, resmen ve hukuken tanıyan ilk itilaf devleti Fransa olma özelliğini ortaya çıkartmıştır. Bu açıdan da önemlidir. Fransa'nın bizimle anlaşma imzalaması arkadaşlar itilaf devletleri arasında bir görüş ayrılığı olduğunu da bize göstermektedir. Keza İtalya'nın da Anadolu'dan çekilip gitmesi de bunu bize göstermektedir. Yani itilaf devletlerinden işte İngiltere mücadeleyi devam ettirme yanlısı ama İtalya ve Fransa çekilmişse bu itilaf devletleri arasında bir görüş ayrılığı olduğunu bize göstermektedir. E, bu da yine bir ilktir arkadaşlar. E, Fransa'nın T B M M'yi tanıması. Bakın bu ilk, buna dikkat arkadaşlar. Önemli. Zaten sınav sorusu çıktı daha önce de. Fransa bölgeyi terk ederek silah ve mühimmatını ne yapmıştır? E, bırakmıştır. Ve biz o silah mühimmatı da yine büyük taarruzda arkadaşlar kullanacağız. Burada ben şunları da arkadaşlar hatırlatmak istiyorum. Şu T B M M'yi tanıyan arkadaşlar devletlere baktığımız zaman bunlar önemlidir arkadaşlar. İlk tanıyan devlet arkadaşlar hangisi? Ee, Ermenistan arkadaşlar. Gümrü Antlaşması ile Ermenistan T B M M'yi tanıyan ilk devlet olmuştur. Sonra Moskova Antlaşması ile arkadaşlar tanıyan, T B M M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti veya ilk batılı devlet Sovyet Rusya olmuştur. Afganistan T B M M'yi tanıyan ilk İslam devleti olmuştur. İlk doğulu İslam devleti de Afganistan olmuştur. Ve T B M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti de Fransa olmuştur. Yani bu dört arkadaşlar önemli devleti, ilk dördü arkadaşlar bilmeniz önemlidir. Bunlar arkadaşlar zaten karşımıza daha önce sınavlarda da çıktı. Afganistan hariç e, yine bunlar tekrar arkadaşlar karşımıza çıkabilirler. Hangi olaylardan sonra olduğunu, hangi gelişmeden sonra bunların tanıdıklarını da arkadaşlar bilmenizde yarar var. Bu da arkadaşlar bu şekilde yine karşımıza çıkabilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de Kütahya Eskişehir Muharebeleri ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin sebep sonuçları ve gelişmelerini anlattık. Ee, geriye bir tek savaşımız kaldı. Büyük Taarruz. Ardından arkadaşlar Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı e, imzalayacağız ve savaşı bitireceğiz. Ve arkasından da Lozan Antlaşması olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu derslikte bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.